Toplan çabuk toplan.
Gelsin
Toplan toplan. Bekle yanımda. Glamour'u aldım. Koş benimle yürü. Önüne direkt orta karşıya çiftle çiftle sağlı ileri 70 vur.
Öndeyim.
Vur.
Alsana beni.
Atsana 2.70. At at 2.70 at sen vur 60'ı da vur. Vur vur vur.
Vur. Vur.
Çık geri çık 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 çık.
Aktı amına. Aldım bir 10.
Ben 8'i aldım. Dönsene Z'den staff staff. Gel.
Tek 4 tek.
Z çevir. Merigan Merigan Merigan. Bak geri çıkın siz. Geri çık geri geri çık. Herkes geri çıksın.
Ben fullledim. Ben fullledim.
Küçülün kanki. Enleri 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 koş hazır. Vur.
Kürün geldi.
Çektim mana.
60 da atsan ortaya. At 60 da at.
Bir 10 çevirdim ben.
Elimi kesti ya. At 2'yi de at 2'yi de at. At Z tek atın
4
Aldım onu da.
sadece.
tek.
Z tek Z tek staff staff çık geri. Bak geri çık.
İnsaf.
Kürün geldi.
Çık bana gel bana gel bana gel.
Restoresi.
Bir 10 çevirdim.
Bana gel.
Bıraktım.
Sendeyim.
Aldım 10.
Meto'yu aldım ben. Diğerini alsana. Bekle kafamda.
Bıraktım.
Bekle. Bekle. Küçülün.
Yok tek.
Küçül bekle. Küçül bekle. Guardın ardında bekle. Tam sola dön.
5 10.
Tam sola dön yürü. Yürü yürü. Devam et önüne. Devam et. Devam et. Hemen sağ yola dön. Koş enleri koş.
Dörttesin amına.
Koş koş. Ortaya koş. Bol ortaya koş. 70'ini aç. Devam et. Önüne hazır. Sollu ileri. Vur. 60'ta atsana sollu.
Saplı.
At 60'ta at.
Arkadan beni parazitliyor
Yanda at.
Aldım bir 10.
ya.
Yanda at çabuk. Yanda at. Geri gel. Küçülün. Küçül küçül. Çık geri çık. Küçül çık.
Z'de bak Jos DB'li varıyor.
Stop stop stop. Priest'in elini kestim ben.
Kürün geldi.
Aldım 10.
Attırmadım tor. Geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Durma, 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 durma. Meteo'yu oynattım ben.
Aldım o.
Çık geri çık. Nova atacaksın kafana. Geri çık, çık, çık.
Yok tekli.
Arkana dön direkt 60 hazır.
Restoresi.
10 aldım.
Vur, vur.
Kür al.
70'te vursan orta. Vurma, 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 vurma.
Geldi.
Vurma, vurma. ZT at. Sadece ZT at.
Aldım bir onda.
Sadece ZT at. Tam arkana dön. Beni gör yanıma gel.
Uzaktasın.
Çabuk, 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 çabuk yürü.
Kürde aldım.
70'ini aç, devam et önüne yürü.
Bak görüyor musun? Gelmedi.
Yürü, yürü, yürü. Devam et yürü. 70 devam et. Koş, koş. Hazır. Enleri. Vur. 60'ta vursan 10 kası yok.
Çektim bana.
60'ta vur. Yanda vur. Vur yanda vur vur. 45'e kadar at. FR 45'te at at. At. En sağa gel benimle yürü. Stafat yürü.
Görev saymıyor.
Stafat yürü. Stafat önüm var. Gitme. Gitme. Presler öne geçsenize Felo tepesine doğru.
Öndeyim gel.
Koş yürü. Koş yürü Meton'un arkasından. Nova'mız yok ama. Sağlı gel. Sağlı. Sağlı yürü. Stafat geç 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 geç.
Öndeki Prite.
Evet.
Süperle tek at.
Direkt at 2'yi de ona. 2 de yürü yürü devam et yürü. Yürü. Sollu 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 koş.
Ön.
Karşına direkt koş. Enleri ortaya 70 hazır. Vur. 60'ta vursana Mage de birleşti.
Mageler var ileride.
Al.
Vur 60. Vur şurayı vur. Yanında vur vur.
Aldım onu bırak.
Restoresi.
Vur. Hemen Z-Tek, hemen Z-Tek, hemen Z-Tek, sadece Z-Tek.
Bıraktım.
Aldım onu.
Aldım onu bırak.
En sola gel, beni gör.
Aldım aldım. Tamam bırak.
Tamam bana gel. Gel gel, Stafat geç yürü çabuk. Ne usar var ya, yürü. Yürü yürü yürü, devam et yürü. Yürü yürü, devam et. Çiftle onu çiftle. Karşın tepeye koş. 60 uzat tepeye direkt bak. Sağlı ileri, sağlı gel, sağlı gel. Koş koş, sağlı koş. Koş, sağlı enleri koş. 70'ini aç ortaya hazır. Vur vur.
Çektim manayı vur burayı.
2.70 at.
Vur burayı.
At 2.70 at. 2.70 at. 60 da at.
Aldım 10 kürat. Aldım 10 kürat.
Restoresi.
60 da at. Hemen geri gel. Çık bana gel. Beni gör yanıma gel. Beni gör. Şu ağacın içinde kal. Kal kal kal. Küçül bekle. Bekle bekle bekle. Z tek at. Sadece Z tek. Sadece Z tek. Sadece Z tek.
Ronin 33 DB'li.
Evet tekle. Sollu yürü. Girişe koş.
Akça Bey DB'li.
Girişe koş. Girişe koş. Koş koş. İleri koş. Koş. 70'ini aç. Enleri enleri hazır.
Vur 70. 60'da vursan oraya. 60 da at. Hadi in lan. Neredesiniz oğlum?
Oğlum ses git.
Oğlum ses patladı senin ses.
Sesi gitti Doğuş.
Ben
Doğuş sesi patladı.
TS gitti ya. Gel yanıma. TS gitti. Gel yanıma. Düzelince söyle. ZTK atın.
Güzeldi.
Düzeldi.
Şu an
ZTK, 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 Z. Gel boğula dön dön. Benle gel. Küçül benle gel yürü. Yürü yürü. Tamam düş bahçeye düş. Sollu ilerle ama.
Önüm var saplı.
Sollu sollu gel. Gel bırak onları. Gel yürü. Yürü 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 yürü. Devam et yürü. Yürü. <clears throat> Yürü durma yürü. Önüne koş.
6'ya 14.
Bizim bahçeye doğru koş. Toz basın. Devam et yürü. Devam devam devam. Sollu ileri koş. Ortaya direkt 70 hazır. Sollu. Vur. 60'ta atsan önüne. At 60'ta yanda at. At yanda at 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 at. Sadece Z tek. Sadece Z tek. Sadece Z tek. Sadece Z tek at abi. At at at. Bana gel. Partiden bana tıkla beni gör çabuk. Yürü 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 yürü. Çitin sağını görüyorum. Novamız yok. Devam et sollu sollu. Devam et devam et devam et. Sol ileri yürü yürü. Çitin arkasına hemen ileri koş. 70'ini aç sağlı ileri. Vur.
Saplı.
60'ta atsan vur şurayı da. Vur yanda vur. Vur yanda. Hemen geri gel. Bana gel. Gel sağlı ileri 70. Vur vur. 60'ta atsan önüne. At 60'ta. Yanda at. Yanda at.
Sol geliyor ırk.
Çık geri. Pot bas. Kör verdim oraya açılın terse. Açıl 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 açıl.
Aldım
Küçülün
Kürün geldi.
10.
açılın terse.
Bıraktım.
Küçül. Yap şuraya çok çabuk. Topla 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 topla. Monument ortaya yürü. Monument ortaya yürü. Çabuk arkaya tutun yürü monument ortaya koş. Koş sollu sollu koş. Klan başkanı kafaya 70. Vur önüne. 60'ta atsan ortaya. At 60'ta yanda at. At yanda. Hemen bana tıkla gel. TS gitti gene ya. Gel yanıma sen. Gel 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 yürü. Yürü. Boğula tepeye yürü gel. Sesim geliyor mu? Gel.
Lol.
Tamam tamam yürü. Tamam yürü. Stafat geç geç. Stafat geç.
Nasıl bir şey lan bu?
Geç. Girişe koşun kanka. Küçülün küçül. Küçül Doğan küçülün. Küçül. Devam et. Devam et devam et devam et. Alta devam et. Devam et sollu. Asas açıyorum direkt sol tepeye gelsene. Sollu yanıma gel. Tekle şunu. Bozo. Tamam bekle gitme. Alta hazırlan. Presler önden bekle bak. Bekle şimdi değil bekle. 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 Koş yürü suya doğru. Koş koş koş. Devam et yürü. Sudan yürü. Sudan yürü. Sudan yürü. Sudan yürü. Çıkma çıkma çıkma. Çıkma. Z bas tekle. Hemen ilerle sonra. İlerle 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 ilerle. Önüne 70'ini aç hazır. Vur. 60 vursan tepeye doğru. Vur 60'ta. Çağlar hadi ya. Safat.
Yani adım attı çar anlamadım.
İçini kes. İçini kes dön geri dön geri dön. TC basalı 9 dakika oldu. 4K rank. İyi abi. Tekle şunu.
Tekli şurada 2.
Yürü. Safat geç geç. Tepe var çabuk. Çabuk tepeye gel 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 yürü. 70'ini aç hazır. Vur. 60 vursana. Ne yapıyor oğlum burada bu kadar kişi? Vur. Vur yanda vur. Hemen ZT atın. Sadece ZT. Sadece ZT. ZT ZT Z. İlerle yürü koş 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 koş. Gel benimle gel gel. Gel yürü. Yürü. Küçülmeyi direkt basın bak. Direkt bas. Dememi bekleme. Yürü. Yürü.
Bir aldım yürü. Koş küçül koş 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 koş. Siktir et her şeyi yürü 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 durma yürü.
Uf solura bak.
Sola. Bol ortaya dön. Koş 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 yürü. 70'ini aç gelişine vur. 60'ta atsan önüne. Bize kalacak hepsi vur.
Kürün geldi.
Yanda vur. Vur yanda. Vur yanda. Çık geri çık. Çık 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 çık.
Kitledi okçu beni.
Bana gel.
Aldım onu.
Tamam sen bana gel çabuk. Çabuk. Bak şurada yanımda kal. Burada burada bak. Oraya gitme bak. Buraya gel. Guard'ın içinde kal bekle.
Taplı.
Bekle. Yanıma gelin kanka. Demeç yemeyin oradan artık. ZT kat. Bol ortaya yürü tekrar. Yürü. Yürü. Sağlı ileri bizim girişe. Koş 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 koş. Devam et yürü. Bak sağ çite gel. 70'ini aç direkt. Hazır meçlere vur. 60'ta vursana sağlı. En sağlı. Vur 60'ta. Vur vur yanında vur. Vur. Stop stop stop. Z-tek. Z-tek.
10 aldım.
Restoresi.
Açılın. Açıl çekme beni.
Kitlen okçu.
Beni çekme.
Tamam aldım o.
Yap şuraya Berkan. Topla çabuk. Topla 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 topla. Bol ortaya döneceğiz. Topla. Bol ortaya dön yürü.
Çevirdim bir on bırak.
Yürü 70'ini aç önüne. Geldiği gibi vur.
Kür.
60'ta vursan ortaya.
Taplı.
Vur 60'ta yanda vur.
Restoresi.
Yanda vur. Hemen koş benimle sağlı yürü. Yürü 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 koş durma yürü. Yürü. Hiç durma yürü. Karşı çiti görüyorsun yürü.
Riyaz süperli.
Tekle tekle Z'den tekle. Tekle Z'ne. Yürü ilerle. Karşına direkt ortaya sollu 70. Vur. En sol 60'ta at.
Çektim manayı.
At 60'ta. At yanda at. At yanda. Arkana dön staff at. Staff at açılın. Açıl bana gelme bana gelme bana gelme.
DB'li Boğaz.
Berkan ölme. Yapsana Berkan çok seri. Topla. Ümit aldım seni topla. Koş, sollu 70'in hazır. Vur. 60'ta atsana. 60'ta at. Yanda at. At yanda. At at yanda at. ZT atın sadece. Sadece ZT. Sadece ZT. At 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 at. ZT sadece ZT at. Gitme at. At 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 at. Gitmeden at. At. ZT at. Bak yürü benimle. Koş. Karşına koş yürü. Yürü yürü yürü. Devam et yürü. Önüne koş. Çiftle onu çiftle. Sollu 70. Vur. 60 da vur soluna. 60 da vur. Yan vur bir de 70'in kalsın diğer 70'in. En sağa dön sonra. En sağa dön. Yürü 70'ine gel hazır. İşte çite hazır. Vur. FR45'te atsanıza şuraya. At. SS'deki pinkten dolayı sesim gibi şeyler oluyor herhalde ya. Gel yanıma. Gel yanıma gel.
Sesim geliyor mu?
Geliyor şu an.
Geliyor.
6 önde Murat.
Koş abi. Koş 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 yürü. Sağ bahçeye gelsenize kanka. Gel sağ bahçeye yürü.
Yürü. Gözükmüyor ki çimenden. Önüne koş bakayım. Sağlı sağlı. Devam et önüne. 70 direkt vur. 60 da at şunlara. 60 da at. Dönün geri sonra. Adam sövdü ama.
Doğuş benim Sharon'ın HP'sini hatırlıyor musun ya?
Yok. Gel önüm var. Küçülün kanka, devam et. Devam et, devam et. Devam et. Geri gel. Sağdan pres atlıyor. Geri gel. Geri gel. Arkana yan nova vur. Hemen 70 atsana. Okçu da birleşti. Vur 60 da vur. Vur 60 da. Vur 45'e kadar atın. At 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 at. At. Yürü üstüne gel benimle.
Hepsini para saydım ya. Çek.
Nasıl para saydın lan, yürü. Ben senin öldüğünü bile görmedim ha. Başka bir yere bakıyordum ama. Yürü. Bana koyayım. Girişe koş yürü. 70'ini aç karşıya. Vur. 60 da at ileri. Yan da at.
Tamam.
Yan da at.
Evim ne oldu lan bir anda?
Gel sola yanıma.
Mana çektim kanka.
Bana şeye bastım yok.
Parti ayık değil ki. Şimdi başlatacaklar kendilerine. Doğan önümüze gene nova atmadı. Bekle. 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 En önde bak. Warrior tut hazır. Tekle şunu.
Süperli.
Geri gel. Kafan sağdan sana getiriyor. Çık geri. Çık çık çık. Durma. Durma. Arkan tepeye direkt yan nova vur. 70 de vur.
Taplı.
Vur 60 da vur. Yarısı kit zaten.
Aldım on.
Arkana benim kafama dön staff.
Restoresi.
Benim kafama. Gel gel gel. Gel. Sağdan staff. Yürü.
DB'li 4 bonçer.
Tekle tekle tekle. Tam tekle. Geridesiniz. Tekle. Tekle tekle. Tepeye gel bir daha. Gel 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 çabuk. Karşına sağ ileri yan nova vur. Hemen direkt kestim elini 70 kafana vur vur.
Kürüm geldi.
Aldım on.
60'da vursana. Tor atamadı gene. Vur 60'da.
Restoresi.
A, A.
Ya okçu. Çık geri. Çık. Arkan geldi.
Aldım o.
O ton atın ton at.